What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more.
Herkese kucak dolusu sevgiler arkadaşlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bir sıkıntınız yoktur. Harika bir video sizleri bekliyor. Bir like atmayı unutmayın. Çünkü gerçekten muhteşem şeyler yaptık. Hadi videoya geçelim. Hem de bizim tarzımızla. Böyle Jotun'umuza geldik. Uyanış Jotun'undayız arkadaşlar. Buralarda bineklere binebiliyorsunuz. Bu benim ilk Jotun denemem. Uyanış zindanında Jotun denemem. Normal Jotun'la birebir aynı görevleri, tek fark Metin istediğinde 5 tane değil 2 tane yok etmeniz yeterli oluyor. Şimdi bunu ortaya çekip yang düşürmeye çalışacağız. Umarım patlar. Patlamazsa 5'er 6'şer hem atacak muhtemelen. Şöyle gelsin boss'umuz. Hemencecik ortaya çektik. Bakalım ne kadar yang atacaksın. 140 M paramız var üzerimizde. Hadi bakalım. Patlamadı muhtemelen. 300-500k atmaya başladı. 2M geldi. 3M geldi. Hadi canımın içi be. Neyse, yazık kafamıza. Patlamadı. Patlatsaydı güzel olur. Zafer rozeti gördüm. Çok güzel abi. 2 tane mi attı zafer rozeti? Harika. Gerçekten harika. Güzel. 7M, 2 tane de zafer rozeti. Fena değil. Devam. Ya sandım birine yanlışlıkla sağ tıkladım. Ondan da güzel. Şansı arttıran küçük uyanış taşı çıktı. Evet. Bir de uyanış razörünü göstereyim sizlere arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz sen niye bu kadar hasar yiyorsun? Hasarın niye bu kadar düşük? Arkadaşlar normalden kat kat zor. Biz şu an burada 3 ataz. Bir şaman, bir keskinlik, bir de ben varım. Hasarımı görüyorsunuz ne kadar düşük olduğunu. Becerili itemleri takıyorum tek yememek için. Keza yiyorum. Şimdi razörümüzü de öldürdük. Razadör sandığı normal böyle. Yani şekli değişik ama içerisinde gene ara sıra tecrübe yüzüğü falan atabiliyor. Şöyle açalım sizlerle birlikte sandıklarımızı. Razadör sandığından sıkı ip çıktı. Güzel. Uyanış sandığından tecrübe yüzüğü. Tamam, sıkıntı yok. Bir de ejderimize geldik. Bakın şekli şemali gayet güzel. Buzlu muzlu böyle. Çok jilet gibi duruyor. Öldün. Lan slot. Hop! Ölmeyelim ha. 2K 1K giriyorlar arkadaşlar, birazcık sert. Ejderimizin sonuna geldik. Şimdi onun ölme vakti geldi arkadaşlar. Artistik yapmıştı. Birkaç kez tek attığı oldu ama sıkıntı yok. Şöyle <laughs> devam edelim. Güzel. Şöyle şunu da patlatalım. 153 M paramız var. Canımın içi rica etsem bir vermezsin, tamam. Hasan dayı 150 M düşürdü. Patlattı bunu. Bize patlamadı. Sağlık olsun. Sıkıntı yok. Evet. Evet. Tık.
Ananı satayım ha.
Ya da kiyanit alabilir miyiz? Pelerin halka üstü titan kalkanı güzel. 4'ten hiç yoktan iyidir. Açtık açtık. Siyah çelik zırh işimize yaramaz maalesef kardeşim, güle güle. Evet. Ruh taşı artılı 3 imparator kalkanı gösterişli kemer. Kardeşim işimize yaramıyorsun. Tık. Aslan kılıcı 250 ortalama. Ejderha pülü kalkan pülü. Kan hapı. Titan dioksit adamsın. Mitril. Kristal küpe. Olur. Sıkıntı yok. Mor yakut. 3 imparator. Siyah rüzgar. İşimize yaramaz. Gece gölgesi, aslan ağzı, altın kenet maalesef pek bir şey çıkamadık.
Oh shit. Here we go again.
Bir adet daha uyanış zotunu, zotun. Uyanış zotunu, boss'un adını unuttuk. Uyanış jotununu tamamladık. Şöyle sandıklarımızı açalım. İnce ip güzelsin. Örs, ince ip, kırmızı iksir, çelik. Çelik iyi oldu. Zafer rozeti falan da lazım. Onlardan da lazım olacak. Yayından Özkancığımız dedi ki bunu üste atar mısın? Ben dedim onu paramparça ederim. 6'da 6 mit hayırlı olsun kardeşim. Sevgili simyacı şöyle bir durmuş. Bela arıyor. Çünkü ağır eşyalar taşıdı. Biz onun yükünü hafifletmeye geldik. Kardeşim şöyle bir. Şöyle iki. Şöyle. Adamsın, kralsın, canımsın. Tık. Duvar. Evet, bir ananı satayım vakası daha yaşamak istemiyorum. Pet.
Ananı satayım ha.
Abi yeter ya. Zondike'ın daha sonuna geldik. Zondike diyoruz özellikle. Arkadaşlar 1800, şimdi 35 tane candan alırım. 11 tur yaptık toplamda. Oyun bakıma girmişti. Biraz da Barbaros sunucusu geç açılmıştı. Kuşak önceliğimiz Zodyak Kılıç, saldırı iksiri kabul edilebilir. Şen bandı geldi. Soğutma iksiri, mavi iksir, Wu bandı. Arkadaşlar bu arada hakikaten kuşak oranlarında bir sıkıntı var gibi. 5, bir tane de 1 emiş bende var. 6. Deneyelim. En azından şansımız belki tutar. Şöyle kombinasyon diyelim. Attık. Geçti. Şaşırttın. Attık. Bak yapma böyle şeyler. Umutlandırma bizi canımın içisi. Ne dedin o işe? Attım. Heyecan yaptım şimdi. Bir tane daha 5 emişim var arkada. Bu da geçerse üste atabiliriz. Vira bismillah diyelim. Burada yapma işte bunu be. Burada bunu yapma ya. Umudumuz şamanlar. Burada 5 emiş ve 10 emişimiz var. Birazcık az önce sinirlendim. Kusura bakmayın lütfen. Hadi bakalım. Kor, şeftali çiçeği, kuşak, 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 kuşak. Bot, bot. Güzel. Kuşaklar attı. Çok yakmazsan şansımız da yaver giderse üste atabiliriz diye tahmin ediyorum. Güzel bir başlangıç. Teşekkür ederim. İkinciyi attım. Olmadı. O zaman şöyle bir 10 emiş deneyelim. Hangisi 5 emiş onu karıştırdık. 10 emiş 10 emiş oldu. Şunlardan yakıp üste deneyelim mi? Bu da bir emiş oldu. Hadi canımın içi yaktın. 1, 2, 3. Adamsın, kralsın, canımsın. Taktım. Parlarsan hani birazcık mutlu ederdin ama canın sağ olsun. Parlamıyorsun. 12 emiş. Tamam, hiç yoktan 3.5 won temiz. Hadi bakalım. Kuşakla başlayalım istedik ama kor ve saldırı iksiriyle başladık. Zodyak başlık Lycan'ınmış. Evet, kuşak, kuşak, kuşak istiyorum. Zodyak ninja zırhı çıktı. Kor Draconis geldi. Soğutma iksiri. Abi eskiden Zodyak hançeri bir tane 16 ortalama. Çok kötü. Attık 5 emiş geldi. Hadi bakalım. Attık gelmedi.
Bir daha atalım bir 5 emiş daha. Gene gelmedi. Bunu da geçirirsin herhalde. O kadar da eşek değilsin. Sen de geçir 3.5 won ver bana. Allah senin ben. Arkadaşlar görevler vardı benim Yohara'da yapmadım. Şöyle demirci taşımızı aldık. Şimdi her yere işte kutlama böyle. Biyolog diyor ki git bizim sularımız kirlendi falan filan diyor. Sonra tek tek böyle ziyaret ediyoruz, kutluyoruz. Neler veriyor? Bu da güneş özütü verdi. Normal satıcı. Ama silahçı şey verdi. Demirci taşı beni gayet mutlu etti. Zırh satıcısına gidelim. Bakalım bizleri ne ödül bekliyor? Bir adet demircimiz var. Ver bakalım bir şeyler canımın içisi. Ritüel taşı. 6 won. Temiz. Gayet güzel yani. Aslında 120'ye çark kasıp sırf bu görevleri yapabilirsiniz. Şöyle geldik biyoloğumuza. Tören diyelim. 5 STR verdi. Yemin ediyorum aldığım en güzel ödüllerden bir tanesi. En büyük sıkıntı çektiğim nokta STR'ydi arkadaşlar Yohara'da. Bu çok iyi ve güzel oldu. Adamsın. Bili Çiğ ustacığım, canımın içisi. Şöyle vs deyip şeytanların güç taşı bir adet üretir misin? Puh, sana yazıklar olsun. Şöyle küpemizi inşallah tekte artı 6 yaparız diye ümit ediyorum. Allah seni de kahretsin. Bugün şansımız yok gibi arkadaşlar. Evet. Ham metal plakamız da yok. Artı 5. Tekrar denersek geçer gibi. Metal durumumuz iyi. Hadi canımın içi. Üzme kardeşini. Allah'ım ya. Açtık. Cennet gözü küpe. Ulan bu karanlığın sandığı işte bildiğin. Bir tane bileklik. iki tane tamlı kitap aldık. Çok güzel. Yahu 19M'e düşmüş. Ben dedim abi 19M'e bunu satmayalım. Arkadaşlar da açalım dediler. Şöyle 2M'le başladık. Harikasın. 10, 10, 30 geldi bir adet sanki yanlış görmediysek. Nedir? Doğrudur hocam. Devam. 10M. Bana bunlarla geleceksin. 10M, 10M, 30M. Tık. 10M. Bir 10M daha geldi. Adamsın. 40M. Evet. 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 272. 270 abi paramız var arkadaşlar. Yumurta yok. Eldivenimiz çökmüş. Biz de dedik ki lan pazarı açtık yanlışlıkla. Altın toptan çıkarabilirdik. 12 tamlık 12 güç verir misin? Ya da 10 ip absorbeyle birlikte tamlık. Pet. Evet. Gelmiş olması lazım. Attık bir tane daha. Yarı 10 direnç geldi. Devam ediyoruz. 10 CP abi tamlığı bozmayaydık bari, en azından iyiydi lan. Tık. Bayılma, yavaşlatma. Yeterli. 5 IP absorbe kalsın. Evet, bir adet pırpırella bulduk. Ağzımızın ortasına vurdu. Öldü o. Evet. Argos pulu var. Güzel. Tamlık kitabı kabul edilebilir. Topazımız var. Yohara hazine sandığı. Bana zaten bir şey atmadı. Artılı gövde attı bana. 40 yıl aranın ardından artık tamlığımız P oluyor. Onurcuğuma ve ekip arkadaşlarıma, yani Onur da zaten ekip arkadaşımız, çok teşekkür ediyorum. Uzun uğraşlar sonucu ve Onur kardeşimizin de desteğiyle şöyle statlarımızı fazlasıyla tamamladık arkadaşlar. İnşallah kulenin içinden geçeceğiz arkadaşlar. Patates püresi etmeye geldik. Ufaktan başlayalım. Şöyle ilk kata bir bakalım hasarımız ne durumda? 52 olabilir. Kabul edilebilir. Bir de tamlık vurayım. Oy 96K.
<laughs> İlk 5 katı tamamladık. Rahat rahat takıla takıla çıkıyoruz. Hiç zorlanma olmadı. Devam edelim. Hayırlısıyla 15. katı tertemiz bitirdik. Birazcık zorlanıyoruz artık. Zorlanmaya başladık ufaktan. Statülerimizi tamamlamış olsak da biliyorsunuz burada normal potlar çalışmıyor. Sıkıntı. Artık 15. katta burayı terk edelim. Ödüllerimizi bir kontrol edelim. En sevdiğim katlardan bir tanesi. 6 elementle de karşılaşabiliyorsunuz. Burada hasarınız double oluyor. İşte arada böyle 67-70K'lar fırlayabiliyor değerli arkadaşlar. 20. kata başladık. Hayırlısıyla tamamlayacağız inşallah. 10, 20, 30, 40 katlarda bu şekilde 6 elementle de karşılaşabilirsiniz. Böyle hasarda bir 70K görseydik iyi. 68 geldi. 69 geldi. Tamam, sıkıntı yok, güzel. Arkadaşlar nasıl oldu bilmiyoruz. Bir hata olmuş kulede. Ödüller gönderilecek. Kule bir süreliğine kapalı kalacakmış. Bizim de şansımıza böyle sezon ödülleri geldi. Bu sandıklar bayağı değerli. Sabri Özcan'ın kanalını izlerseniz bu sandıkların açımı kendisinde mevcut. Bana 8, 10, bakıyorum kaç tane gelmiş. 20. Evet, tam 31 adet sandık gelmiş. Burada da 31'i tutturduysak ne mutlu bizlere arkadaşlar. Gayet güzel oldu. 31 adet sandık. Yani şu an aslında tanesi 10-15 won'dan satılabilir. Açabiliriz. Buna tam kararlı değilim. Ben bana desteğini gösteren Onurcuğuma çok teşekkür ediyorum. Yani sonuçta o kadar katı Onur sayesinde çıktık itemlerle birlikte. Ödüllerini alamayan arkadaşların ödülleri de forumdan kontrol ederseniz duyuruda 2 hafta içerisinde iade edilecek arkadaşlar. Yeni sezon muhtemelen kule açıldıktan sonra duyurusu gelir zaten. Kule bir süreliğine kapatılacak. O şekilde. Evet arkadaşlar, sezon ödüllerinden ziyade bütün tamamladığımız katların ödüllerini de hepsini postamıza şöyle tümünü kabul et diyelim. Bakalım neler geldi. Oy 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 oy. Fazlasıyla geldi. Fazlasıyla geldi. Şimdi zaten ejderha alevleri önemli. 6. 7. Efsun onlar da önemli. Envanter gene patates. Şurayı bir toparlayıp geliyorum hemen. Envanter dolduğu için bayağı sıkıntı yaşamıştık. Tekrar tümünü kabul et diyelim. Gene bir ton eşya geldi. Gene doldu mu? Eşyalar alınamadı. Envanter dolu. Gene o biçim. Şuraları da toparlayayım geliyorum. Ha, eldiven çizimi. Eldiven çizimi 80 adet oldu. 200'lüsü 15 won'dan gidiyormuş. Gayet güzel. Biz bunları onlarla satarız muhtemelen. Şu anki ödüller bunlar arkadaşlar. Yoharazi'nin sandığı. Tamlı kitapları var biraz. Ya bundan ziyade zaten sezon ödülleri gayet güzeldi. Bizim şansımıza denk geldi bir şekilde. Hızlandırıcılar vesaire. Bir tane ejderha alevimiz var. 22. 23. kata kadar bunları elde ettim. Bunları da birazdan arkadaşlarla birlikte yaparız. Evet, şöyle bir adet kuleden kutsama kazanmıştık. Nakit yoktu arkadaşlar. 8 tane yeşil şans kutusu verdi. Zaten 2 won ödüyor. Şöyle atalım kendisine. Çift kurt ruhunda kullanımında saldırı hızın 3 saniye. Ne bu? Max CP 40. Neydi bu? Şöyle bir adet. Evet, envanterimize bu arada ilk defa bir kiyanet sistemi geldi. Bir arkadaşımız, Onur adlı arkadaşımız. Şöyle bir adet kiyanet yelpazesi var. Bende de bir adet ritüel taşı vardı. Bunu 6 won'dan atacağız inşallah. Taktik maktik yok diyerekten patlattım. Kardeşimizin şöyle 3 bilezik 2 de kolyesi var. En azından birer tane 9 olmasını istiyoruz. Gerçi bilezikler 8 yapmaya çalışacağız. Birinciyi yakarak başladık. O zaman kolye muhtemelen geçecektir. Legates loncası uğurlu loncasıymış. İkinciyi de yaktık. Güzelsin. Üçüncüyü verir misin peki?
Ya ama can sıkmaya başladın. Leopar'ıma bindireceksin beni. Ondan sonra basacaksın çatır çutur. Bu da yandı. Bir tanesini geçirirsin inşallah diye tahmin ediyorum. Hadi canımın içi. 750k'da para istiyorum lan. Hadi şöyle leoparımı da dayadım. Pıt. Adamsın be. İyi, güzel. Kardeşimize hayırlı olsun. Jeosen kimsin dedik. Şöyle 24 adet kızıl alev taşı üretmeye geldik. Tanesi 40 M olmuş arkadaşlar. Umarız geçer. Hadi bakalım. Yakarak çok güzel bir şekilde devam ediyoruz. En azından bir tane alabilir miyim acaba canımın içisi? Hala hata veriyor. Hadi. Bir tane geldi. İkinci geldi. Bir tane daha verir misin peki canımın içi? Vermezsin herhalde. Hop hop. Üretim için yetersiz malzeme. İki tane geçirdik. 24'te 2. Güzel. 12'de 1 oran. Gayet iyi. Fena değil. Bari ekle. Lan! Oğlum bak bunun tanesi 40 M zaten. Değerli arkadaşlar, gönül isterdi sizlere Gnol Mağarası 3'ü de göstereyim. Fakat böyle bir şey gerçekleşmedi. Neden biliyor musunuz? 160k damage yedik. Yani Onur da 120k yedi. Gayet güzel bir damage'ti. Şimdi ben size pazarımı göstermek istiyorum. Şu an neler var depomuzda. Onların satılmasını bekliyorum. Bir adet sandığımız 15 won'dan gitti arkadaşlar. Hiç önemli değil. Yani bekleriz. Offline pazar bir şekilde elde ederiz. Satılana kadar buradayız inşallah. Benim bugünlük videom bu kadardı. Gene birkaç gün böyle ara vererek ben artık YouTube'da çok yoğunlaşamıyorum. Twitch'te canlı yayınlarda oluyorum. Sizleri de oraya beklerim arkadaşlar. Hatay'a gideceğim birkaç günlüğüne. Döndüğümde bir video daha ayarlamış olurum. Böyle genel bir haftada ne yaptıysam o farmı sizlere göstermek isterim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir like atıp abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi davranın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Senden mi, benden mi, senden mi, benden mi bu hallara düşmemiz?